İstanbul, Avrupa Çocuk ve Oyuncak Müzelerinin başkenti oluyor. Avrupa'nın 14 şehrinden 28 çocuk ve oyuncak müzesi temsilcisiyle akademisyen, İstanbul Oyuncak Müzesi'nin kurucusu Edebiyatçı Sunay Akın'ın öncülüğünde İstanbul'da toplandı.
Bunlar yabancı ama İtalya. Bak Japonya.
Bizim oyuncaklar var ya, yapıyor, çalışıyor.
Bir ilk niteliğindeki toplantıya katılan müze yetkilileri merkezi İstanbul olacak Avrupa Çocuk ve Oyuncak Müzeleri Birliği'ni kuracak.
İstanbul Oyuncak Müzesi 2005 yılında kuruldu. Yani 7 yaşında. Bu geçen 7 yıl içerisinde biz Avrupa'daki Avrupa Müze Akademileri ve Avrupa Müzeler Birliği'nin toplantılarına katıldık. Yani kendimizi ülkemizde başlattığımız bu oyuncak ve çocuk müzeleri hakkındaki çalışmaları Avrupa'ya da anlattık. Ve 7 yılın sonunda ne mutlu bana ki Avrupa'da yakın tarihte birbiri ardına kurulan çocuk ve oyuncak müzelerinin birliğini bugün biz İstanbul'da kuruyoruz.
Türkiye'nin türündeki ilk müzesi olan İstanbul Oyuncak Müzesi'nde yaklaşık 5000 parça oyuncak sergileniyor. Henüz sergilenemeyen müzenin deposunda bekleyen oyuncak sayısı da yine yaklaşık 5000.
İstanbul'da 14 ülkeden 28 müze temsilcisinin ve akademisyenin katıldığı TOYKA adlı bir buluşma gerçekleştiriyoruz. Bu buluşmada Avrupa'daki bütün çocuk ve oyuncak müzeleri kuruluş öykülerini, ne tür etkinlikler yaptıklarını, çocuk tarihi konusundaki bilgilerini ülkemizdeki öğretmenlere, eğitim fakültesindeki öğrencilere ve çocuk konusundaki duyarlı insanlara anlatacaklar. Bu buluşma ilk kez gerçekleştiriyor ve bunun İstanbul'da, Türkiye'de yapılmasına Avrupa bir türlü inanamıyor.